Abi üçü beşe aktarır mısın?
Tabii ki kardeşim. Hemen aktarıyorum. Tamamdır.
Sağ ol abi.
Rica ederim kardeşim.
Dayı dört numarayı açsana.
Buyurun. Dört numara. Hemen açıyorum kardeşim. Bir saniye efendim. Hoş geldiniz. Kolonya.
Olur dayı, olur olur.
Hemen. Buyurun. Şekerimiz de.
Dayı bugün bayram mı?
Yo, bayram değil. Müessesemiz her zaman sizin gibi müşterilere bu şekilde davranır efendim. Buyurun. Müessesemiz emrinize amade.
Hep size geleceğim dayı. Hep size geleceğim.
Teşekkür ederim.
Vay be.
Teveccühünüz.
Vay be.
Abi üç numaralı masayı açar mısın?
Açtım lan açtım, geç.
Eyvallah.
Ne demek lan eyvallah? Babanızın yeri mi burası? He Allah'ım yarabbim ya.
Abi on iki numaralı masa dondu ya.
Ya başlayacağım sizin de lan, iş mi yapıyoruz şey mi yapıyoruz iki dakika. Kalk başka masaya geç lan.
Abi bir gel yardım et ya.
Lan oğlum oturmuşsun nasıl kafa taştan kafa taş bilgisayarı o olur. Şu an rahatsız etme.